Merhaba hanımlar, kanalımıza ve mutfağımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber malzemelerden de görüldüğü üzere güveç tadında tavada güzel bir et sote yapacağız. İster et sote, ister türlü, artık ne söylemek isterseniz size kalmış. Burada malzemelerimiz var. Soğan, biber, kapya biber, sarımsak, patates, domates ve patlıcanımız var. Dilediği, dilediğinize çıkartıp dilediğinize ekleyebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Burada da göz kararı et çıkardım, içine lezzet versin diye. Şimdi yemeğimizin yapış, yapım, yapım aşamasına geçelim. Evet, evet hanımlar, etimizi koyduk. O şu an ocakta pişiyor. Biz de burada sebzelerimizi doğrayacağız şimdi. Evet hanımlar, etlerimiz güzelce kavruldu. Suyunu saldı ve geri çekti. Biraz da biz kızarmış sevdiğimiz için biraz da ben kızarttım. Şimdi şöyle biberlerimizi ekliyorum. İlk önce doğradığımız biberlerimizi. Sarımsak, biber ve soğanımızı ekleyeceğiz. Şöyle. Direkt şöyle döksem daha pratik olacak. Bu şekilde güzelce karıştırıyoruz.
Şimdi kapağını kapatıp biraz sebzelerimizin iyice e, kendileri salmasını e, bekleyeceğiz. Ondan sonra diğer malzemelerimizi eklemeye devam edeceğiz. Evet hanımlar, çorbamızın kapağını açtım ve efsane bir koku geldi. Şu an iyice sebzelerimiz soslu olmuş şekilde gayet güzel durumdalar. Şu an patatesimi ekleyeceğim. Patlıcanımı ekleyeceğim. Ve güzelce karıştıracağız. Biraz da böyle patateslerle beraber ee, yani bizim oralarda ölmesini bekleyeceğiz derler. Ölmesini bekleyeceğiz sebzelerimizin. Ee, tamamen böyle kendilerini salmasını bekleyeceğiz. Biraz da onlarla salarsa, hatta salmadan önce de üzerlerine karıştırayım son bir kez. Şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası, bir yemek kaşığından biraz fazla da biber salçası ekleyeceğim. Sonra da sevdiğimiz bütün baharatlardan yemeğimizi ekleyeceğiz. Şöyle tuzumuzu ekleyelim. Pul biber ekleyeceğiz şimdi. Biraz daha. Kırmızı toz biber ekleyeceğim. Yemeğe lezzet versin diye kimyon çok severim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Son olarak da doğradığımız domateslerimizi şöyle ekleyeceğim. Ve kapağını kapatıp iyice domates, salça, her şey suyunu salana kadar bekleyeceğiz. Sonra su ekleyeceğiz ve pişmeye bırakacağız. Evet, sebzelerimiz güzelce kendilerinden geçtiler diyebiliriz. Şöyle hızlıca bir karıştıracağım.
Her şeylerini eklediğimize göre şimdi de son olarak suyumuzu ekleyip yemeğimizi kısık ateşte bütün et, sebze ve koyduğumuz her şey pişene kadar pişireceğiz. Şu şekilde suyumuzu ekledim. Karıştıralım. Yemeğimiz bu şekilde hazır. Kaynayacak. Güzelce yemeklerim, sebzelerimiz kıvama gelecek. Sonra servis için tekrar buradayız. Evet hanımlar, güveç tadında efsane bir türlü bir sebze yemeği yaptık. Etli güzelce hazırladık. Şimdi sıra sunumunda. Yemeğimizin sunumuna geçebiliriz. Şöyle tabağımıza biraz da döktük. Mutfakta böyle ufak tefek kazalar mevcut. Şimdi onları kamufle ederiz. Şöyle güzelce tabağımıza. Evet hanımlar, yemeğimizi servis ettik. Ufak tefek kazalarımızı da temizledik. İşte burada güveç tadında efsane lezzetli yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve destek olmayı unutmayın. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.